Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Bugün ben sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nden her şeysinden çok güzel 3+1 ayrı mutfak daire tanıtımı olacak dostlar. Ben binamızın dış cephesini gösterdikten sonra artık apartmanımızın giriş kapısından giriyorum şimdi. Şifreli kapılı, asansörlü çok güzel bir daire. 3+1 ayrı mutfak. Güzel bir konum, güzel bir lokasyon. Alışveriş merkezlerine yakın, okullara yakın, yaz kış yaşanılabilen bir yer. Asansörümüzü binelim, artık dairemizi çıkalım. Asansörümüzde indikten sonra şimdi artık kapımızdan içeri girelim. Şu alan çok geniş. Bunu özellikle görmenizi istedim. 2 tane tuvalet, 2 tane duşakabinli banyo. Otomatik panjur, terası harika. Burasını çamaşır makine yeri yapmışlar. Mobilya dekorasyonuna kapatılıp çok güzel bir çamaşırhane yaratılabilir. Karşımızda otomatik panjurlu gayet geniş. Bakın bu tarafa doğru daha böyle televizyon ünite yeri de var orada. Hem yatak odası. Çok geniş çünkü. Balkon harika. Burada balkonumuz da mevcut. Çok güzel bir lokasyonda, konumu harika. Böyle bir yatak odası. 3+1 ayrı mutfak, güzel bir daire. Bu ikinci yatak odamız. Yine otomatik panjur, yerler laminat. Ben panjurları hepsini tek tek açmaya gerek yok. Zaten bakın o da kendi halinde, düğmeye bastım ben, iniyor. Burası da banyomuz, tuvaletimiz. Tabii ses yapıyor şu anda yeni takıldığı için aspiratörümüz. Ben fazla rahatsız etmek istemiyorum sizi. Bir üst katımızı tanımak için merdivenlerimizden çıkıyoruz. Merdivenlerimiz mermer, çok güzel bir desen renk. Yine geniş bir alan. Sağ tarafımız yine bir yatak odası. Gayet geniş. Burası da ayrı mutfağımız. Yine otomatik panjur. Bakın bu alana kadar çok geniş bir yer. 3+1 ayrı mutfak, 2 tane tuvalet banyo. Desen, renkler, her şeyinden uyum, muhteşem bir tasarım olmuş. Kalite zaten gösteriyor. Tek tek şöyle söylemeye gerek yok. 3 milyon 16 Nisan itibariyle güncel fiyatımız. Burası da aynı şekilde duşakabinli, banyomuz, lavabomuz, güzel. Yine ayrı burada çamaşır makine yerimiz mevcut. Yine burada aspiratörler ses yapıyor. Tabii ki onlar giderirler ufak yeni takıldığı için. Şu salonun genişliğine bakar mısınız dostlar? Şu salonumuzun genişliğini size göstermek istiyorum. Çok geniş bir salon. 2+1'ler var altta, onları tanıttım. 3+1 burası. Bu dairelerimizin şifreli kapı, asansör, okulla yakın olması, aynı zamanda markete yakın olması çok büyük bir avantajdır. Burası terasımız. Ama şu anda kapalı. Bir 10-15 gün içinde muhteşem bir manzara alan bizi bekliyor burada. Acele ettim burayı tanıtmakla ama çok güzel bir lokasyonda, konumda. Evet dostlar, ben sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nin çok güzel, çok iyi, güzel bir yerinden 3+1 ayrı mutfak daire tanıtmaya çalıştım. Güzel bir konum, güzel bir lokasyon. Fiyatımız 3 milyon 16 Nisan itibariyle. Ben saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin.